Evet Cano Başkan, ne yaptın böyle? Evet arkadaşlar, Cano Başkan çok büyük dedi. Kaç kilo var?
Çok büyük.
Of of of, kalamaya bak.
10 kilo üstü.
Hadi inşallah 20 kilo da olur.
Belki daha fazla.
20 kilo da olur inşallah. Kalama durmuyor arkadaşlar.
Yorulmadı vallahi hayvan canavar.
Abi ben de dün 9 kilo aldım ama hayvan hiç nefes vermedi bana ya. Acele etme, o senin bak o yanındaki acele etti, kufanı kaçırdı şu an.
Hayvan canavar.
Kepçeci abi. Dün abimiz bir tane istavrit verdi.
Su üstüne çıkmasını bekliyorum atmaca gibi.
Çıkmıyor ki abi, dikkat kayalar dikkat. Abi burada kaya var ha, dikkat. Bir tane kaya. Abi yapma öyle, bak kayalar var. Rahat çek.
Kaldırmam lazım onu.
Tamam da o kadar kayanın dibinde kaldırmamamız lazım. Yavaş yavaş.
Kaldırmam lazım sürekli.
Aldı, o da aldı. Bak o da aldı.
Kaya altı yapıyor.
Evet. O da geliyor arkadaşlar. Orası da bir RS aldı bakın. O şorcik onlar.
Kaya altı yapıyor sürekli.
Çok hızlı çekiyorlar. O aldı bakın orada.
Kaya altı yapıyor sürekli.
O da kufan herhalde. Evet.
Tamam gel artık.
Of of, o Granus aldı. Granus. O Granus aldı.
Gel artık.
Evet. Hiç affetmiyorlar ki. Baksana nasıl çekiyorlar.
Ha.
<laughs> Az önce onlar da kaçırdı.
Hayvan çok büyük ya. Geliyor geliyor hadi hadi, hadi.
Geldi mi?
Aynayı gördüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aynayı gördüm.
Evet. Vay. Güzel güzel. 10 kilosu yakın. Güzel bak abi. Oo.
Hadi hadi hadi.
Balık iyi arkadaşlar.
Dur abi bekle.
Dikkat ha. Yakında şey yapma. Oh. Oh. Oh.
Al onu.
Şuna bak. Tamam. Olmadı abi. Bir dakika.
Al abi.
Destek verelim mi başka kepçe abi?
Abi çeki taktırma al. Ha, kaldır.
Tamam. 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 Tamam.
Kaldır kaldır kaldır.
Tamam. İşte bitti.
Oh.
Çak. <laughs> Evet, orada da aldı. Burada da aldı. Vay maşallah.
Kaldır abi.
Evet arkadaşlar. Ayın kaçı bugün? 13 Mayıs. Hop maşallah. Çak.
Fethi senin şansın.
Hadi bakalım. Yapıştır. Arkadaşlar av devam.
Bak.
Kardeşim benim be. <laughs>